Haftalık olarak gündemden bahsedecek olursak çok önemli bir hadise yoktu. Genel anlamda böyle bazen kritik olaylar oluyor. Ama bu kanayan yaralardan biri 1,5 yıla yakın zamandır, neredeyse bir yıldır en azından çok daha vahim durumda bu pushback konuları, pushback dediğimiz sıkıntı devam ediyor. Ne pushback? Türkiye'den çıkıyor sığınmacı adayları. Yunanistan'a varıyorlar. Fakat Yunanistan'da haklarında resmi bir işlem yapılmadan bazen maskeli oldukları söylenen şahıslar tarafından, bazen polisler tarafından tekrar Türkiye tarafına itiliyor bu sığınmacılar. Buna pushback deniyor veya teknik olarak refoulement, yani geriye itme olarak adlandırılıyor. Bu uluslararası hukukta yasaklanmış bir şey aslında. Yani herkesin iltica etme hakkı var. Ülkelerin de bunu değerlendirmesi lazım. Değerlendirdikten sonra bakıp inceleyip siz hak etmiyorsunuz, biz size iltica vermeyiz diyebilir. Bu en doğal hakkı. Yani egemen devletler, egemen yapılar. Ama Yunanistan'da şu an olan hadise bu şekilde değil. İncelemeden ve kaydı almadan hiçbir şekilde sanki o ülkeye girmemiş gibi geri itiyorlar. Bunu yaşayanlar var. Doğrudan anlatıyorlar. Yunanistan'a sorduğunuz zaman da biz böyle bir şey yapmıyoruz diyor. Yani böyle bir uygulamamız yok diyor. Maalesef tabii konunun arka planında Avrupa Birliği içinde de bunu destekleyenler olduğu söyleniyor. Yani konunun uzmanları sadece Yunanistan bunu kendi başına yapıyor olamaz diyorlar. Avrupa Birliği'nden de destek var. En azından bir göz yumma. Zaten Belarus sınırındaki olayı hatırlarız, yani 1-2 ay kadar önce onlarca kişi orada donarak da hayatını kaybetti. Kürt kimliğine sahip insanlardı oradakilerde. Avrupa Birliği orada ortak bir politika belirlemekte çok zorlandı. Yani Polonya'ya girmesi orada dengeleri değiştirecek. Çünkü onlar Polonya'da da kalmayacaklardı. Polonya'dan daha sonra işte Almanya'ya en başta ve diğer ülkelere, Fransa'ya, belli başlı Belçika'ya, Hollanda'ya, bu ülkelere akın edecekler. Bu da iç siyasette ciddi etkileri olan bir durum. Yunanistan'da da aynı şekilde tabii hizmet hareketine mensup insanlar bunun küçük bir bölümünü oluşturuyor. Esasında bu Afganistan kökenliler, Afganlar, Suriyeliler, bunlar daha kalabalık bir kitle o göç edenler arasında, iltica etmek isteyenler arasında, ama hizmet hareketine mensup kişilerin hususiyeti burada. Afgan, Suriyeli Türkiye'ye geri itildikten sonra bir sıkıntı yaşamıyor. Yani Edirne'ye gidiyor, İstanbul'a dönüyor belki, nerede yaşıyorsa oraya dönüyor veya Edirne'de tekrar bağlantı kurup bir daha geçmeye deniyor. Bizim arkadaşlarımız böyle bir şey denedikleri zaman ve geriye itildikleri zaman Türkiye'de doğrudan cezaevine giriyorlar. İşkenceye maruz kalabiliyorlar. Artık onun durumuna göre, yani şahsi durumuna göre farklı muamelelere maruz kalabiliyor. Böyle bir durum var. Bunu bizim çok iyi anlatmamız gerekiyor. Elimizden geldiğince bunu Fransa için söylüyorum. İlgili kişilere iletmeye çalıştık. Cevaplar da geldi. Yani bu toplantılarımızda bunu dikkate alacağız diyorlar ama tabii konu çok katmanlı ve sadece yani Fransa'nın doğrudan yapacağı bir şey de yok. Avrupa Birliği var işin içinde ve Yunanistan var zaten yani. En başta zaten orada adım atacak olan veya bu eylemi gerçekleştiren Yunan makamları. Yani orada devlet görevlileri veya devlet görevlilerinin göz yumduğu bazı birimler bunu yapıyor.
Onların ulaşılması, onlara bir mesajın ulaşması çok önemli. Yapılabilecek şeylerden biri, yani buradaki Fransız dostlarımıza, yetkili yerlerdeki insanlara bunu bildirmenin dışında Fransa'daki Yunan temsilciliklerine de bunu bildirebiliriz. Yani kendimizden de örnek vererek, mesela ben de bir buraya gelmiş biriyim, işte Ömer abi gibi, bizler gibi hepimiz buraya gelmişiz. Bazılarımız Yunanistan üzerinden geçerek geldik. Biz Türkiye'de yaşadıklarımızı, Yunanistan'da gördüğümüz olumlu muameleyi birçok insan, buraya gelenler hep Yunanistan'dan böyle güzellikle bahsediyorlar. Oradaki hatıraları, yaşadıkları güzel şeyler. Bunları da söyleyerek benzer durumda olan insanlar olduğunu ve sıkıntı yaşadıklarını, işte bunların bu iltica etme haklarına saygı gösterilmesi gerektiğini güzelce hatırlatabiliriz. Daha önceki yayınlarımızdan birinde ne tarz bir mektup veya nereye, hangi adrese gönderebileceğimize dair bilgiler paylaşmıştık. Ben bunu tekrar paylaşacağım çünkü bu sıkıntı geçmedi, devam ediyor. Bizim kendi içimizdeki toplantılarda her zaman öncelikli bir gündem olmaya devam ediyor. Avrupa kamuoyunu harekete geçirmek için de veya bu konudan haberdar etmek için de bir sergi çalışması var Avrupa Parlamentosu'nda, yani Brüksel'deki Avrupa Parlamentosu'nda. Onunla ilgili ayrıntılar da netleşince ben onu da paylaşacağım. Yani bu geri itmelerle ilgili bunu yaşayanların hikayelerini anlatan bir sergi olacak. Fransa'dan da biz buna katkı sağladık. Yani bu hikayeyi yaşamış birisi orada kendi hikayesini paylaştı. Yani bu pushback konusu, başka fikirler varsa izleyicilerimizden şunu yapabiliriz diye ona da açığız yani. Hakikaten ne yaparız diye hep düşünüyoruz. Kanayan bir yara. Ben ana konu olarak bundan bahsetmek istemiştim. Onun dışında daha önceki programda da bahsettiğimiz gibi bu hizmet hareketine yönelik operasyonlar sürekli devam ediyor. Biz bunların çoğunu duyamıyoruz ama haftada duruma göre 100 kişi, 200 kişi alınıyor. Bununla ilgili de bir grafik var. Yani 135 bin operasyon olmuş şu ana kadar 2016'dan bu yana. Yıl yıl bunu da bu grafikte gösteriyor. Ya ortalama tabii bu bütün 5 yıl içinde yapılanları gösterdiği için ya 60 kişi yaklaşık alınıyor. Bazı yıllar çok daha yüksek olmuş ama bu hız kesmeden devam eden sindirme, bastırma, insan hakları ihlali olarak devam ediyor. Bunu yani bir bilgi olarak paylaşıyorum. Bununla ilgili çalışmaları Brüksel merkezli Others Derneği çok yakından takip ediyor. Ayrıntılı çizelgeler hazırlıyorlar. Operasyonların hepsini not ediyorlar. Hem orada bir kayda geçmiş oluyor ve ilerisi için de bu insanlığa karşı suç, belli bir gruba yönelik insan hakkı ihlali olarak da tespit edilmiş oluyor. Bunları da biz Fransızca olarak tespit edip, tabii ki sadece bu değil, bütün insan hakları ihlallerinin bir arada olduğu raporlarımızı hazırlayıp her ay düzenli olarak yayınlamaya devam ediyoruz. Bu şu anki hali, şu ana kadarki hali 5000'in üzerindeki operasyonla 130 binin üzerinde insan şu ana kadar gözaltına alınmış ve hala devam ediyor. Bu bir bilgi. Son olarak bir de ben çok istifade ettim.
Ve farklı mesaj gruplarında da görmüştüm. Burada da paylaşmak istiyorum. Ayhan Tekineş, Profesör Doktor Ayhan Tekineş var. Kendisi esasında ilahiyat alanında uzman. Bizim İBM'de de bazı programlara katılmıştı ve düzenli programlar yapmayı bildiğim kadarıyla devam ediyor. Orada fıkhi konulara giriyorlar. Fıkhi derken artık dini konular diyelim. O konularda bazı görüşlerini paylaşıyor. Fakat insan haklarıyla ilgili de çok güzel yazıları var, videoları var. Kendi YouTube kanalında var. Ben onun linkini hem sohbet kısmından hem de daha sonra bu ayrı video, insan hakları ile ilgili ayrı videonun altına da koyacağım. Kronos'ta köşe yazısı, düzenli yazılar yazıyor. Yazar olarak bulunuyor. Ve burada belki de bizim çok fazla bilmediğimiz, yani İslam'ın insan hakları ile ilgili yaklaşımı, bir insanın hakkı, yabancı hakları mesela. Geçmişte çok farklı bunlar değerlendirilmiş ama günümüzde bunlar nasıl değerlendirilmeli? Peygamberimizin zamanından bazı örnekler, Kur'an-ı Kerim'in buna yaklaşımı, zımni dediğimiz yaklaşım bugün nasıl olmalı? Türkiye'deki çok olan bu azınlıklar, geçmişte onların mallarına el konması, şu an bize karşı yapılanlar, Beytülmal dediğimiz hani bu herkesin hakkı olan devlet hazinesine yaklaşım, ifade hürriyeti gibi bütün bu konularda çok farklı bakış açıları var. Yani aslında bütün bu insan hakları konularının temelinde İslamiyet'in de bunlara bir söylediği, bunlar hakkında söylediği görüşler olduğu, bağlayıcı hükümler olduğu belki çok fazla ön plana çıkmıyordu şu ana kadar. Biz de bu konuları çok fazla konuşmuyorduk ama öğrenmek için ben çok istifade ettim. Hem YouTube kanalındaki bu alandaki videolardan hem de Kronos'ta köşe yazıları var. Bunlar devam ediyor. Ben bunların linklerini de paylaşacağım. Bunu da bir tavsiye olarak paylaşmak istedim bu hafta.